Türkiye e, ruhen ayrıştı. Bunu ayrıştıran da çok üzgünüm ama Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi bu e, ayrışan bir toplum e, gelecek açısından e, sorunlu bir toplum olur. Biz o kadar ayrıştık ki birbirimizi dinlemeye tahammül edemiyoruz. Hatta mahallelerimiz bile ayrıştı. Sokaklarımız bile ayrıştı. Türkiye ilk kez bu kadar e, ruhen ayrışıyor. E, biz o kesimi elbette ki gidiyoruz. Hani şimdi gitmiyoruz desek yanlış olur. Yani gidiyoruz, konuşuyoruz da, anlatıyoruz da. Fakat e, hani belli bir bölge olsa deriz ki buraya sadece gidelim. Türkiye'nin her tarafında bu ayrışmayı görüyorsunuz. Bir kentin içinde mahallelerde görüyorsunuz. E, ve e, bir anlamda kendi e, kapalı dünyası içinde kendisini yaşıyor. E, kitlenin eğer sorgulama gücü kaybolmuşsa, zaten temel sorun da bu, sorgulama gücü kaybolmuşsa ve sadece liderin dediğini doğru kabul edip onun dışındakilerin tümünü yanlış kabul ediyorsa sizin oraya nüfuz etmeniz zor oluyor. Sorunumuz da bu. Şimdi çıkıyor, özür dilerim, çıkıyor mesela Erdoğan bir şey söylüyor. Kendi kitlesi onu yüzde yüz doğru kabul ediyor. Oysa insanların en büyük özelliği sorgulama yeteneklerinin olmasıdır. Sorgulama yeteneğini kullanmazsanız toplumu ileriye taşıma şansınız sıfırdır. İnsanlık tarihine baktığınızda bütün gelişmelerin ana kaynağı sorgulamadan kaynaklanıyor. Ama e, bir kitle var ki bu yüzde yirmi beş otuz beş arasında değiştiği söylenen bir kitle var. Bu kitle hayatta hiç sorgulamıyor.
Ama bunu Türkiye'de beklemek, bir Müslüman ülkesinde beklemek biraz zor değil mi? Yani çünkü neticede İslam e, merkezine bireyi değil, cemaati alan bir din bir. İkincisi Türkiye'deki eğitim düzeyi tabii buna çok müsait değil. Eğitim düzeyi bir kenara koyuyorum. Eğitim sisteminin kendisi de hiçbir şekilde critical thinking dediğimiz <laughs> bireyin bir şeyleri sorgulama kültürünü, tam tersi propagandaya alışık bir kültür.
Hemen söyleyeyim. Ee, hemen söyleyeyim. Ee, eğitim doğrudur. Sorgulayıcı bir eğitim vermiyoruz. Türkiye'nin temel sorunudur. Üniversitelerde medreseye dönüştü. Bu Türkiye'nin geleceği açısından çok büyük bir riski oluşturuyor.